Hanımlarımızın eskisi, tatlısı, Fikriye Sucaklı. Tanıyanlar tanır. Efendim kalbimizde özel bir yeri vardır Fikriye Hanım'ın.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Fikriye Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasıl? İyi mi her şey? Yolunda mı?
Her şey yolunda.
Hayat iyi mi?
İyi.
Ne oldu bizim küçük kız? Kaç yaşına geldi?
Hepsi büyüdüler.
Kaç oldu bizim?
Liseden 4'e kadar, 4 yaşa kadar aralıklı.
Hepsi aralıklı olarak varlar.
Evet, evet.
Efendim gerçekten aileden biri. Fikriye Hanım epeydir almıyorduk ama bekliyordum. Hani ne zaman olsun, nasıl olsun, bazen öyle durumlar oluyor. Çok güzel bir işi var Fikriye Hanım'ın. Değişik, farklı. Böyle çok tatlı şeyler yapar. Şu altıgenden bir şey şal var mıydı? O bebek şalvarı mı yapmıştık o zaman?
Evet, pantolon.
Pantolon ilk yapandır. Kaç sene oldu onu yaptığın sen?
Çok 6-7 sene.
Nereden baksan 14. 14. Daha da eski.
Daha eski midir?
Daha eski. İlk bir yaptın, sonra bir daha yaptık.
Ben yılları unuttum galiba.
Bir dakika Fikriye Hanım, önce bir yaptın, <laughs> sonra bir daha yaptık, hatırlıyor musun?
Evet, evet. Tekrar yaptık. Doğru, doğru.
Sonradan çok moda oldu. Büyükler yaptı, küçüklere yapıldı. Böyle çok tarz şeyleri bulur yapar. Böyle üst büstiyerler o zaman küçüktü bizim kızımız, ismini.
Evet.
Ona büstiyerler yapıyordun.
Evet.
İsmini söyle.
Ece.
Ece'ye. Ece'ye. Bugün de yine çok iyi fikirleri var. Buradan kapıp böyle gideceğiniz fikirleri var. Hemen bir tanesini gösteriyorum. Şuna bittim. O kadar güzel olmuş ki şöyle. Buna da telefonluk olur bu.
Evet.
Yani bunu da bakın çok güzel. Ay tam aradığım gibi bir şey yapmışsın. Çok güzel. Bunu yürüteceğim belki senden.
Tabii yürütün.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum. Çok güzel.
Önemli olan kullanmanız.
Şimdi ve şöyle de takılabiliyor bakın, hani telefonu koyabileceğiniz çok iyi bir çanta. Yine gözlük için bir tane yapmış. Bu küçük bir şöyle
Kitap bu yüzü tamamlanacak.
kitap yüzü yapmış kitaplar için.
Evet.
Bakın ne kadar güzel kullanmış. Yine şunu yapmış. Büyük çantanı görelim.
Bu çanta da kullanmadığım çantanın üstüne monte ettim.
Bana çok güzel. Çok iyi geri dönüşüm şeyler yapar. Çok iyi fikirler verir bize. Kullanmadığım bir çanta veya üstü eprimiş bir çanta olabilir. Çok güzel olmuş. Öyle bir olmuş ki sanki kilim gibi. Ben şunu bir müsaadenle Erkancığım. Şöyle. Bakın ne kadar güzel olmuş. Uzaktan şöyle duruşuna bakın. Yani böyle postacı çantası dediğimiz tarz bir çanta olmuş. Çok çok güzel olmuş. Çok beğendim ben bunu Fikriye Hanım. Şimdi bunu nasıl yaptın? Şurada bilekliklerin var. Bileklikleri de gösterelim. Bugün bize gösterecek.
Evet.
Şunu göstereyim şöyle bakın. Bileklikler. Bunlar da gençler yapsınlar.
Bunlar çok güzel oluyor yaz için.
İçine boncuk mu işledin bunun?
Evet.
Boncuk işledin şu şekilde.
Ne ile çalıştın? Şimdi onu bir bize anlat.
Şimdi aşamalı bu metre işi kanvas dedikleri.
Bu ne? Biraz daha farklı bu metre işi, kanvas ne yapılıyordu buna?
Evet. Bu da aynı şeyler yapılıyor. Daha farklı şeyler.
Etaminler mi yapılıyor?
Etamin yapılıyor, kaneviçe işleniyor.
Kanaviçe işleniyor.
Evet.
Metre işi, metresi kolay mı, ucuz mu? <laughs> Kolay mı dedim.
Ucuz, ucuz, ucuz.
Ucuz mu?
5 TL, evet.
5 lira. Bir şey yanıyor gibi bir şey olabilir mi? He? Evet, hafiften bir yanık kokusu <laughs> aldım da korktum bir anda. Şimdi bu bilekliğin ölçüsü müdür?
Evet.
Bu bilekliğin ölçüsü
22'ye 10 santim.
22'ye 10.
Evet.
Ne ile yapıyorsun bunu?
Şöyle aşama aşama gösteriyorum. Arkası bakın iğne gibi olan tığ.
Ay evet, biz bunu göstermiştik. Benim de var bundan.
Hayır. Ha, öyle mi?
Tabii yıllar oldu.
Bunun özelliği bu.
Heh. Arkası, demek ki bu işe yarıyormuş o.
Şimdi evet. Şimdi yapıldığı zaman görürsünüz zaten.
Ha, biz yünle yapmıştık. Bakın bu tığ, Nehir, bizi izliyorsan yaz bize. Bu tığlardan artık satılıyor mu?
Var. Evet, evet, evet.
Var mı? Bu tığın çok değişik bir hikayesi var. Türkiye'de hiç yoktu. Ben Almanya'da fuardan bunu böyle yalvararak falan almıştım.
Ben de Almanya'dan getirttirdim önce.
Ondan sonra öyle mi? Hı.
Evet.
Sonra bir dergide, yabancı bir dergide bu tığları gösteriyorlardı. Ben rahmetli Tolga'ya rica etmiştim. Sonra getirildi Türkiye'ye bu şey.
Evet.
Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Şimdi,
Çok işe yarıyor. Başka modelleri de var. Başka işe de yarıyor.
evet, tamam, onu gösteririz.
Gösteririm size. Şimdi böyle kesiyoruz.
Kurdeleyle yapıyor, yünle de olur.
Yünle de olabilir. Evet.
Sen hem yün hem kurdele kullandığın işler var.
Bunda.
Şu, hem yün kullanmış hem kurdele kullanmış. Hadi buyur.
Şimdi şöyle kesiyoruz.
Kestin, kaça kaçtı bu bileklik için?
Kenar 22'ye 10.
22'ye 10.
10.
Güzel bir ölçü. Evet.
Kenarlarını ikişer delik diyelim.
Evet.
Katlanıyor.
Tamam.
Bu ikinci aşaması.
Bunu ne yaptın? Bir dakika anlat bize. Ne yaptın?
İşte katladım, teyelledim.
Ha, teyelledin.
Bunu evet, bunu hazırladım.
İkinci aşaması dedi, hiç söylemeden <laughs> geçti.
Ha, ha.
Şimdi bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle mi katladın?
Evet, evet, teyelledim.
Şöyle katladın.
Kolaylık olsun diye.
Kolay bir dikiş ipliğiyle teyellemiş.
Evet, evet.
Bakın bunun gibi. Gayet basit bir şekilde. Evet, onu da yaptık.
Sonra kenarını temiz olsun diye
Tamam.
şöyle kapatıyorum.
Tığlıyor musun?
Evet. Tığlıyorum.
Tamam. Güzel bir iş. Bakalım nasıl yapıyormuş.
Bakın iki taneden sık iğne gibi yapıyorum.
Ha, iki taneye geçiriyorsun.
Evet. Bunu evet.
Kenarını sabitlemek lazım.
Bu sağlam olsun diye, daha şeyli olsun diye. İki taneden
Kaç numara bu tığın?
bu tığım, bunun numarası yok Derya Hanım.
Ama 2,5-3 gibi.
Hı hı.
2,5.
Evet. Yani çok kalın değil. Evet.
Evet. Bunu kapatıyoruz.
Tabii o yuvalardan da şu köşesini göster, nasıl yapıyorsun?
Böyle yuvalardan köşeye 3 defa batıyorum.
Köşeye çift mi batıyorsun? 3 defa mı batıyorsun? Tamam.
Evet, görünmesin diye.
Vallahi çok güzel.
Daha evet, o da şeylerin biriti, bilekliklerin.
Şuraya birit yapmışsın. Ha, şuraya düğme dikiyorsun. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurada düğme var. Burada da yaparken daha sonra mı yapıyorsun?
Hayır, beraberinde.
Bitirdikten sonra mı? Ha, bunu başka renk yapmışsın da.
Evet. Şimdi burada göstereyim. Onu daha sonradan olmuştur. Kolaylık olsun diye bak burada göstereyim Derya Hanımcığım.
Göster, tamam. Köşeleri 3 tane çekiyor köşeyi dönmek için.
3 tane. Şöyle,
Biraz daha gel geri.
yok hayır, geriye geleceğim.
Geriye mi gideceğim? Tamam.
5 tane çekiyorum. Tabii düğmenin büyüklüğüne göre.
Zincir. Tamam. Düğmenizi önce seçerseniz düğmenin büyüklüğüne göre.
Evet.
Tamam.
Geriye geldim. Şuraya battım.
Tamam. Biriti yaptın. Sonra oradan nasıl gideceğim?
Göstereceğim.
Ha, üstünden geçecek.
Hı hı.
Tamam.
O zaman daha güzel oluyor.
Şimdi anlaşıldı. Daha güzel olur. Yani şimdi bu projede evde kalmış bütün yünlerinizi, kurdelelerinizi, değişik fantezi iplerinizi, simli iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir proje.
Şimdi çok şık oluyor.
Bu neyden de güzel olur biliyor musunuz? Böyle şey çoraplar. Sen burada kumaştan yapmışsın.
Bu, işte bunu da kanvasa alamayanlar, almayanlar veya bununla paspas oluyor.
Kafesini ki...
Bu elbiselerin bu önüne yapılıyor, geçiriliyor. Biye oluyor. Çok şey Evet, evet.
Bir oluyor. Burada kumaşı bakın kesmiş, penyelerle çalışmış. Benim de aklıma o geldi. Çorapları keserek mesela muzlu çoraplar paspas olur.
Aynen. Paspas oluyor ondan da.
Ben çorabı, ten rengi çorabı bu tür şeylerde çanta falan onlarda da çok seviyorum.
Evet.
Şimdi orayı yaptıktan sonra ortasını nasıl dolduruyorsun?
Şimdi işte sonra da bu bitmiş hali şimdi göstereceğim.
Şuna yapacaksın herhalde. Şuna mı çalışacaksın?
Evet.
Evet. Şimdi
Yine mi düştü kumaşımız? Yok.
neyin? Evet, yere düşmüş şu.
Ha, tamam.
Al bakayım.
Teşekkürler.
Nasıl geçiriyorsun? Şimdi
Şimdi arkasına geçiriyoruz bunu.
tamam.
Belli bir uzunlukta kesiyorum yalnız.
Ne kadar kesiyorsun? Çok da uzun olmamalı.
Yo, tekrar değiştirebilirler ipliği. Bu kalacak.
Heh, tamam.
Şimdi bunu da aldık. Bunu kesmiyoruz.
Ha.
Bunun ikisini bağlıyoruz.
Tamam. Neden öyle yaptın onu anlayamadım.
Şimdi göstereceğim. Şimdi bunu buradan çıkarıyorum. En köşeden.
Tamam.
Çıkardım yukarıya. Bu burada kaldı.
Ha, düğüm orada kaldı.
Düğümümüz. Şimdi bunu altta tutuyoruz.
Vay, şimdi oldu.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel bir işi var.
Bunu atıyoruz.
Ben tutayım olsun.
Canlı yayın. Evet.
Olsun Fikriyem, tutayım ben sana.
Bakın. Alıyorum. Böyle tutuyorum. Alıyorum. Böyle.
Üstüne topluyor musun?
Evet, bakın.
Evet.
İstedikleri şekil verebilirler, verev verev yapabilirler. Şimdi bunu yaptık.
Tamam. Buraya kadar gidiyorsun. Ha birazın.
Böyle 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 gidiyorsun. Bakın.
Ay çok eğlenceliymiş. Çok güzel.
Çok. Bakın.
Fikriyem çok güzelmiş. Çok beğendim.
Çok zevkli. O kadar zevkli ki. İstediğinizi de kullanabiliyorsunuz.
Bileklikler yapmış. Fikriye'nin sayfasını... Fikriyem bunlardan satılık olan var mı?
Satılık olan var ama ben pek internetle uğraşamadığım için onun için şey yapamıyorum.
Ha. Evet. Evet. Yapmıyor. Şunu kapattım.
Evet.
Erkan şunu göreyim. Çok güzel o. Bakın burada bu kurdeleler o kadar güzel düşmüş ki fosur fosur hani derler ya böyle.
Daha kalın kurdeleden daha farklı oluyor.
Daha kalın mı bunun kurdelesi?
Hayır. Daha kalından daha fosur fosur oluyor.
Fosur fosur oluyor. Evet.
Evet.
Çok güzel. Üstündeki...
Bakın.
Evet. Bakayım.
Bak çok şık oldu.
Yani alttaki ipliği de bu şekilde. Yalnız çok çekmiyoruz.
Hem sağlam, bir de altı çok sağlam oluyor.
Biraz üstünde bırakıyoruz.
Sökülmüyor.
Evet. Altı da sağlam. Bakalım tersi.
Evet.
Terslerini kapatmışsın.
Sonra evet, hayır, astar koyuyorum rahat etsin diye bilek. Bakın altı da böyle ince kumaş.
Bu ne, çorap mı bu? İnce kumaştan yapmışsın.
Evet. Bakın altı da böyle.
Altı da bu şekilde olmuş oluyor.
Evet.
Peki dönüşleri nasıl yapıyorsun? Böyle giderek giderek böyle sıra sıra mı yapıyorsun?
Aynı. İster sıra sıra gidin, ister böyle gidin, ister bunun gibi kareler oluşturun.
Spiral gibi dönün. Bunun içine örmüşsün.
Evet.
Onun
Bunu da yapabilirler. Böyle kare kare büyük yapabilirler. Ona da aynı şekilde bakın. Böyle, böyle.
Bu tığı bilmeyenler için bir kere daha göstereyim.
Tığın özelliği bu.
Tığın özelliği bu şekilde. Biz bunu başka türlü kullanmıştık ama esası ve hakkı buymuş.
Daha başkası da var. Evet.
Hakkı buymuş.
Bu da bakın, bu da farklı şekil.
Bakın böyle bundan böyle çanta da olur.
Çanta da olur tabii tabii.
Böyle büyüterek.
Ben bunları model olarak çıkarıyorum, sonra uyguluyorum. Önce model çıkarıyorum.
Çok güzel olmuş.
Yabancı.
Mesela şu bileklik ortasına böyle, bu pullu muydu bu şey?
Evet, hayır. Ben pul sonradan koyuyorum.
Pulları sonra mı işledin? Ama çok güzel olmamış mı?
Bunu da astar olarak altına, evet.
Bayıldım. Arkasına kaplayacaksın arkasına.
Temiz, temiz.
Orada bir yazı var, korktum ondan.
Ha, yok, görünmez.
Bu çok çok güzel olmuş. Ya bunu küçük küçük yapmışsın, incilerle tamamlamışsın.
Evet. Evet, yani bu kişilerin kendi zevkine bağlı. Nasıl isterlerse şekil verebiliyorlar, kaneviçe gibi.
Çok güzelmiş bak.
Verev verev gidebilirler.
Evet, ben çok beğendim.
Evet.
Şurada şunu unutmayın ki bunun kenarları biraz böyle batan, zayıf.
Zayıf. Hayır, bir de zayıf.
Bu böyle yapıyoruz ki burası hani bir de şeylik veriyor buraya. Çanta yaparken de yapıyorsun değil mi bunu?
Tokluk veriyor. Tokluk veriyor. Evet.
İlla ki şey yapıyorsun.
Hepsine yapıyorum. Yoksa atar, açılır.
Diğerleri şu iki taneyi görmedim. Onları da alabilir miyim buraya? Ortasına pul işlemek veya simli bir ip kullanmak çok akıllıca olmuş burada.
Benim bunların hepsi model.
Bir kere daha gösterebilir miyiz? Devam edebilir misin şu kırmızıdan?
Tabii ki, tabii ki.
Mesela ipliğin bitince ne yapıyorsun?
Bu bitmiyor zaten. Hani bitmiyor derken evet, bu devamlı kalıyor.
Ha, alttan gelen bitmiyor. Ha.
Bunu da sonradan alttan düğümleyip tekrar iğneyi yukarıya çekebilirler.
Hı hı. Yap bir daha.
Bakın, evet.
Ay, ikili gidiyor.
Şöyle,
Bir üstten ip var, bir alttan ip var.
evet. Şöyle tutuyoruz.
Evet.
İçinden çıkıyor.
Evet. Ya çok da güzel, bileklik yapmak için güzel çanta.
Bilekliğe çok güzel oluyor.
Bileklik çok güzel olmuş.
Bakın bunu,
Bir şey söyleyeceğim. Bu bileklikleri birleştirerek de bir çanta.
buyurun.
Hani böyle böyle yapıp ayrı ayrı.
Tabii ki, tabii ki. Kişinin, evet.
Baksanıza.
O zaman çok daha farklı olur.
Çok güzel. Evet, şunun ortasına boncuk işlemiş. Buna da bittim.
Evet.
Şuradaki şu mantığa. Böyle çok ince şeyleri vardır Fikriye Hanım'ın. Düşünceleri vardır. Oradan onu geliştirir, onu yapar.
Çok araştırmacı olduğum için, evet, çok
Oynar, evet. Fikriye Hanım, senin esas mesleğin neydi?
ev hanımı ve makinem vardı.
Makinem vardı.
Evet, örgü makinesi.
Ev hanımısın da hani bir yerde çalışmış mıydın hatırlayamadım şimdi.
Evet. Hayır.
Örgü makinasıyla yıllarca evde.
35 sene çalıştım evde. Örgüler ördüm, sipariş örgüler ördüm, döpiyesler, şeyler.
Aa, ya şu örgü makinasıyla bir şey
Çok güzeldi. Benim var arkadaşım, onu düşünürseniz gelir.
gelir mi? Bir örgü makinasıyla da bir şey göstermek istiyorum.
Burada gelir gelir. Gelir. O daha kolay. Benimki daha bir farklı makinaydı.
Benim de var. Babaannemin bir örgü makinası bana geldi.
Siz söylemiştiniz daha önce.
Ben onu akademiye hediye edeceğim de bir türlü fırsatım olmadı.
Ben hediye ettim.
Siz hediye ettiniz.
Engelli çocukların öğretildiği yere hediye ettim.
Yani orada çocuklar öğrensinler diye.
Evet.
Çok iyi işler bunlar. Eskiden çok evlerde çok hanımlar örerlerdi.
Tabii tabii.
Örgü işte bebek şeyleri yapılırdı.
Çok şeyler. Ben manto ördüm, döpiyesler ördüm. Sipariş ölçülü olarak çalışıyordum.
Hmm.
Kişinin ölçülerini alıp çalışıyordum.
Bravo vallahi çok güzel.
Evet.
Bu arada üstündeki de çok güzel olmuş.
Artık şimdi yapamıyoruz.
Bluzun çok şık.
Teşekkür ederim.